Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere G T A beşte ekran kartı kullanımının, e, ara, bazı aralıklarla düşmesi, hatta bazen yüzde doksanın seksenin bile üstüne çıkamamasının nedeninden bahsedeceğim. Yani az ekran kartı kullanımı yüzdesinden. E, arkadaşlar şu ilk önce sol alta girip arama kısmına grafik ayarları yazıyoruz. Grafik yazdığınızda zaten direkt çıkıyor. Enter diyoruz. Şimdi böyle bir pencere gelmiş oluyor. Ee, öncelikle birkaç tane şey vereyim size, bilgi vereyim. Çünkü e, düşük sistemli bilgisayarlarda ve yüksek sistemli bilgisayarlarda bu durum biraz değişiyor. Siz şimdi e, oyun ayarları içeriden e, grafik ayarlarını yaptığınız zaman eğer çok düşüğe çekerseniz, iyi bir sisteminiz varsa orta veya e, düşük bir <clears throat> kullanımda kullanırsanız eğer oyununuzu, bu sizin e, darboğaz yaşamanıza sebep açıyor. Yani darboğazdan da kastımız e, işlemcinin fazla kullanılıp ekran kartından güç alınamaması. Böyle durumlarda ilk öncelikle yüksek performans ayarlarına çekmeniz gerekiyor oyunun iç taraflarından. Yani grafik ayarlarını very high'a ya da ultra'ya çekmeniz gerekiyor. Onları da yaptıktan sonra diyorsunuz ki hala böyle bir e, sıkıntımız var, işte sürekli olmuyor falan. Zaten düşük sistemli bilgisayarlarda eğer e, ekran kartınız yüzde yüze yakın kullanılmıyorsa, yani yüzde doksanın üstü değilse, e, onda virüs olabilir, trojan e, veyahut crackli bir Windows kullanıyor olabilirsiniz ya da başka bir sebepler de geliyor olabilir. Ee, şimdi yüksek sistemli bilgisayarlarda veya orta sistemli bilgisayarlarda ekran kartından fazla verim alamamayı göstereceğim G T A beşe özel. Çünkü mesela bazı oyunlarda, bazı oyunlardan kastım ben G T A beş harici bunu başka bir yerde yaşamadım daha doğrusu. Ee, sadece G T A beşe özel bir durum bu. Buraya geliyoruz, göz at kısmına tıklıyoruz. Ee, e, yani bu darboğaz yaşadığınız bütün egzelere yapabilirsiniz bunu, bütün oyunlara. Sonra oyunumuzun kurulu olduğu yere gidiyoruz. Benimki G klasöründe, Epic Games'te G T A beş ve G T A beş Exe. Bu dosyayı seçiyoruz, ekle diyoruz. Ekledikten sonra buraya şeyler geliyor. Bu, bu simge geliyor, işte G T A beşin simgesi. Buradan da seçenekler kısmına tıklıyoruz. S-, Burada sizde sistem varsayılanı olarak gösterecek. Siz bunu yüksek performansa çekiyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Ve, e, isterseniz Epic Games'ten, iste-, isterseniz Rockstar'dan, isterseniz Steam'den girin. Hiçbir şekilde fark etmez. Sadece exe'sini yapsanız, e, şey olur yani, hallolur. Bunu yaptıktan sonra oyuna giriyorsunuz ve oyuna girdikten sonra dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var.
Daha demin de bahsettiğim gibi oyunu yüksek ayarlarda oynamanız gerekiyor. Yani iş, işlemciden ziyade oyunun ekran kartına yüklenmesi gerekiyor. Onları oraya çektikten sonra aydınlatma kaliteniz var. Aydınlatma kalitenizi düşürmeniz veya arttırmanız e, M S A'den e, ilk normal olandan değil de aşağılardaki aydınlatma kalitesinden bahsediyorum. Eğer onu yükseğe çekerseniz sekiz x'i zaten maksimum oraya kadar çıkabiliyor. Bu sizin ekran kartınızı yoracak ve e, aynı zamanda ekran kartı yüzdenizi pek bir şey değiştirmeyecek. Yani tam performans sağlamanızı sağlayacak bir seçenek ayarı değil. Bunları yaptıktan sonra e, eğer hala grafik ayarlarında bir değişme yoksa yorumlar kısmında belirtin. E, ondan sonra size isterseniz başka çözümler de var. Onlardan da bahsedebilirim. Bu yere kadar dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.